Elazığ'da yaşayan Palo dayı çok zeki, aynı zamanda kurnaz tilkinin tekiymiş. Böyle nerede mınzırlık var hep onları yaparmış. Neyse, gazetede bir ilan okumuş. İlan aynı şu şekilde: doktor ilanda işte ben çok iyi bir doktorum. Eğer sizi iyileştiremezsem iki katı vizitenizi geri ödeyeceğim diye. Palo dayı bunu okumuştur, demiş şu doktoru bir dolandırayım da biraz da para kazanayım. Hemen viziteyi almış, doktora çıkmış. Doktor sıra gelmiş, içeri girmiş. Doktor hoş geldin, beş geldin, neyin var demiş Palo dayıya. Palo dayı demiş ki doktor bey demiş ağzımın tadı hiç yok. Doktor hiç kılını kıpırdatmadan hemşireye seslenmiş. Hemşire hanım demiş, dolaptan 8 nolu kutuyu getirebilir misiniz? Hemşire hanım 8 nolu kutuyu getirmiş, sehpaya koymuş. Oradan bir kaşık Palo dayının ağzına vermiş. Palo dayı biraz ağzında böyle geveledikten sonra tüh demiş, yere tükürmüş. Doktor demiş bu poktur, sen nedir bunu bana vermişsin? Doktor demiş bakın demiş Palo dayı, ağzınızın tadı yerine geldi. Palo dayı çok öfkelenmiş. Kan beynine sıçramış. Çıkmış gitmiş. Tabii bunun altında kalacak mı Palo dayı? Ertesi gün bir daha vizit almış. Doktora gelmiş. Gene parayı vermiş. Sıraya girmiş. Sıra Palo dayıya gelmiş. İçeri girmiş. Doktor sormuş. Palo dayı neyin var demiş. O da demiş hiç sorma doktor bey demiş. Hafızamı kaybettim. Artık hiçbir şey bilemiyorum. İsimleri hatırlayamıyorum. Hiçbir şeyi bilmiyorum. Unutkanım. Doktor gene hiç istifini bozmadan hemşire hanım bakar mısınız demiş. Hemşire hanım bakmış. O 8 nolu kutudan getirebilir misiniz demiş. Palo dayı birden öfkelenmiş. Doktor bey demiş o 8 nolu kutu pohtur poh. Doktor demiş gördün mü demiş Palo dayı, hafızan yerine geldi. Tabii Palo dayı gene çok öfkelenmiş, parayı kaptırdı. Parayı kazanacakken para gitti. Ertesi gün yine vizit almış, doktorun yanına çıkmış. Sıra Palo dayıya gelmiş, içeri girmiş. Doktor hoş geldin Palo dayı, neyin var demiş. Sorma doktor bey demiş. Ben öyle bir duruma düşmüşem ki artık çocuk mocuk yapamam. Benden iş bitmiş. Neredeyse hanım beni boşayacak, bir işe yaramıyorum. Bu derdime bir çare. Yine doktor istifini bozmadan hemşireye seslenmiş. Kızım demiş o 8 nolu kutuyu getirir misin? Bu sefer Palo dayı kalkmış. Senin de kutunun da ananın da küfür etmiş. Doktor demiş gördün mü Palo dayı? Gücün de yerine geldi.